Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hava kapalı. Kar yağıyor. Kısa bir video yapalım dedik. Bakın kuşlarımız karda kendi kendine banyo yapmaya çalışıyor. Karın tadını çıkartıyorlar. Bayağı bir soğuk hava. Kar yağıyor. Biz de bayağı bir üşüdük. Ama kuşlarımız için birazcık daha kuşlarımızı havalandıracağız, gezdireceğiz. Ondan sonra biz de fazla bekleyemeyiz soğukta. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bunlar da kış yavrusu. Maşallah kuşlarımız kışın bile yavruladılar. Bakın yukarıda bir tanesi de yumurtada yatıyor. Şu dipte de iki tane yavru var. Arkadaşlar kuşlarımız bayağı bir çoktu. Kuşlarımızı azalttık. Yani birazcık sahiplendirme yaptık. 3 gün önce ilk defa Ankara dışı kuş yolladık. Genelde Ankara dışı yollamıyorduk. 3 gün önce bir çift boz sakkal kuyruk deniz diye bir arkadaşı yolladık. O da güle güle beslesin, hayrını görsün. Bundan da ona selam olsun. Arkadaşlar bakın şöyle kapalı bir hava. Kar yağıyor hafiften. Şöyle küçük bir kısa bir video yapayım dedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın kanalımıza.